Sevgili seyirciler, 14. yüzyıl başlarındayız. Buhara yakınlarında Kasr-ı Arifan denilen bir yer vardır. O zamanın en büyük evliyasından olan Hace Muhammed Baba Semmasi Hazretleri bir gün Kasr-ı Arifan'a teşrif ederler. Talebelerine şöyle buyurur bu büyük veli. Burada büyük bir zatın kokusunu duyuyorum. Bu beldede büyük bir evliya yetişecek. O sırada Hace Muhammed Baba Semmasi Hazretlerini çok seven bir baba, yeni doğmuş olan oğlunu kucağına alır. Bu oğlumu bu büyük evliyanın huzuruna götüreyim, ondan himmet, yardım isteyeyim, bereketleniriz inşallah deyip düşer yollara, varır huzura. O zaman büyük veli Hace Muhammed Baba Semmasi Hazretleri, bu yavru benim oğlumdur. Ben bunu manevi evlatlığa kabul ettim der ve talebelerine seslenir. Size bahsettiğim mübarek zat doğmuştur. İşte o mübarek koku bu melek yavrunun kokusudur. Böylece daha 3 günlük bebekken bir büyük velinin müjdesine, dualarına kavuşan ve minicik yavruyken alnında yüksek nurlar parlayan bu zat kimdi sevgili seyirciler? Bu zat evliyanın büyüklerinden, insanları hakka davet eden, doğru yolu gösteren ve silsile-i Aliye denilen büyük alim ve velilerin 15.sidir. Bu zat, Allahü Teala'nın sevgisini kalplere nakşettiği için Nakşibend, Şah-ı Nakşibend ve Behaeddin lakaplarıyla tanınan İslam büyüğüdür. Bu zat seyyid olup mübarek ecdadı, baba ve dedeleri Resulullah Efendimiz'e uzanan bir altın zincirin halkasıdır. Sevgili seyirciler, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin asıl ismi Muhammed bin Muhammed'dir. Bu büyük zat 1318'de Buhara'ya yakın Kasr-ı Arifan'da doğdu. 1389 yılında yine bu beldede vefat etti. Kabri şerifi bugün hak aşıklarının bir ziyaret yeridir. Behaeddin Buhari Hazretlerinin ilk hocası, daha doğar doğmaz kendisini manevi evlatlığa kabul eden ve hakkında çok müjdeler veren Hace Muhammed Baba Semmasi'dir. Önce ondan istifade etti. Daha sonra bu hocası onun yetiştirilmesini en meşhur talebesi Seyyid Emir Külal'e havale etti. 7 sene Seyyid Emir Külal Hazretlerinin sohbetine devam etti. Sonra da onun izniyle Mevlana Arif Dikgiran'ın sohbetine devam etti. 7 senede onun yanında kaldı.
Bundan sonra Kusam Şeyh ve Halil Ata'nın sohbetlerinde bulundu. Bir müddette Halil Ata'nın yanında kaldı. Ayrıca Mevlana Behaeddin Kışlaki'den hadis ilmini öğrendi. Bundan başka Abdülhalik Goncduvani Hazretlerinin ruhaniyetinden de feyz aldı. Böylece tasavvufta ve diğer ilimlerde çok iyi yetişti. Kendisi şöyle anlatmıştır. Çocukluk çağından bülûğ çağına kadar büyük hocam Muhammed Baba Semmasi'nin sohbetinde bulundum. 18 yaşına girdiğim sırada dedem beni evlendirmek istedi. Hocam Muhammed Baba Semmasi'yi düğünüme davet etmek için beni Semmas'a gönderdi. Semmas'a varıp hocamı görmekle şereflendim ve elini öptüm. Sohbetinin bereketinden bende öyle bir hal hasıl oldu ki hocamın sohbetine can atıyordum. O gece kalbimdeki bu arzu ve istekle gece yarısından sonra kalkıp abdest aldım ve hocamın mescidine gidip 2 rekat namaz kıldım. Başımı secdeye koyup çok dua ettim. Dilimden şu dua çıktı. Allah'ım bana bela yükünü çekmeye kuvvet ver. Mihnet ve muhabbetini çekmeye takat, güç ver. Sabah olunca hocamın huzuruna vardım. Bana bakıp gece olup bitenleri söyledikten sonra, ey evladım, duada şöyle demek lazımdır. Ya Rabbi, razı olduğun şeyi bu zayıf kuluna kereminle ihsan et. Çünkü Allahu Teala'nın rızasını kazanan kimseye bela gelmez. Eğer Allahu Teala sevdiği bir kuluna bela gönderirse, yine kendisi o sevgili kuluna kuvvet ve tahammül ihsan eder ve o belaya tutulmasının hikmetini bildirir. Bela istemekte güçlük vardır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri şöyle anlatmıştır. Talebeliğimin ilk günlerinde büyük hocam Hacı Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinin emrettiği şeylerin hepsini yerine getirdim. Bunların faydalarını ve tesirlerini kendimde gördüm. Hocam bana Resulullah Efendimizin ve Eshab-ı Kiram'ın yolunda bulunmamı söylemişti. Ben bu vasiyeti tuttum. Bu hususta son derece dikkat ve gayret gösterdim. Alimlerin meclislerine devam edip nasihatlerini dinledim. Alimlerin eserlerini okuyup bildirilenlere göre amel ettim. Allahu Teala'nın ihsanıyla bunların faydasını gördüm. Tasavvufta en faydalı ve maksada çabuk kavuşturan şey, Allahu Teala'ya canı gönülden, kendinden geçerek dua ve niyaz etmek, yalvarmak ve Allahu Teala'nın rızasını istemektir. Bu mekanda sarı yüz ve eski elbise ararlar. Atlas ve ipeğin pazarı buradan başka yerdedir.
Bir salih, hakikat yolunda kendi nefsini herkesten aşağı görmeli, hem de 100.000 defa daha aşağı görmeli. Nefsimi kainattaki her şeyle karşılaştırdım. Hakikatte her şeyi, her varlığı, her mahluku daha üstün ve daha hoş gördüm. O hale geldi ki nefsimle varlıklardan herhangi biri arasında kıyas yaparak düşündüm. Kendimi aşağı ve aciz gördüm. Bu benim içimdeki her türlü kir ve pası temizledi. Kainatta ne varsa hepsinden fayda gördüm. Fakat nefsimden hiçbir fayda görmedim. Nefsimin önüne geçmemiş olsaydım, onu terbiye etmeseydim ve kendi isteğiyle baş başa bıraksaydım, beni bu kapıdan içeri almadıkları, bu makama koymadıkları gibi nefsimin daha bana nice zararları olacaktı. Şah-ı Nakşibend Hazretleri yine şöyle anlatmıştır. Bir kış günüydü, beni bir cezbe hali kapladı. Kendimden geçip kırlarda, sahra ve dağlarda yalın ayak, başı açık gezip dolaşmaya başladım. Ayaklarım yarılıp parçalandı. Bu haldeyken bir gece hocam Emir Külal ile sohbet etmek arzusu uyandı. Bu arzu ile huzuruna gittim. Talebeler etrafında toplanmış, hocam da baş tarafta oturuyordu. İçeri girip aralarına katıldım. Emir Külal Hazretleri, bu kimdir dedi. Behaeddin'dir dediler. Talebelerine beni meclisten dışarı çıkarmalarını söyledi. Onlar da beni dışarı çıkardılar. O zaman nefsim son derece azdı ve taşkınlık yapmak istedi. Az kalsın nefsim irademe galip geliyordu. Fakat Allahü Teala'nın ihsanıyla nefsimi serkeşlikten ve itirazdan men ederek, ey nefis, ben bu horlanmayı Allah için kabul ettim. Beni Allahü Teala elbette bundan dolayı mükafatlandırır dedim. Sonra başımı Seyyid Emir Külal Hazretlerinin kapısının eşiğine koydum. Sabaha kadar öyle kaldım. Üzerime kar yağdığı halde kalkmadım. Sabah namazı vakti Seyyid Emir Külal Hazretleri dışarı çıkarken ayağını kapının eşiğine atınca karlar arasında kalan başıma bastı. Beni o halde görünce teveccühte bulunup müjde verdi. Beni içeri alıp teselli ederek ayaklarımdaki dikenleri mübarek elleriyle çıkardı. Yaralarıma ilaç sürdü. Oğlum, bu saadet libası, elbisesi ancak sana layıktır buyurdu. Ruhani feyz işte bende o zaman hasıl oldu. Ben de şimdi her sabah evimden mescide çıkarken bir talebemi o halde görmek isterim. Fakat şimdi talebe kalmadı. Hepsi şeyh oldu.
Behaeddin Buhari Hazretlerine bir gün hediye olarak bir miktar balık getirilmişti. Balığın getirildiği sırada o mecliste hazır bulunan talebeleriyle beraber balığı yemek arzu ettiler. Bunun üzerine balık hazırlanıp sofra kuruldu. Talebeler Behaeddin Buhari ile birlikte sofraya oturdular. İçlerinden biri gelip sofraya oturmadı. Seyyid Behaeddin Buhari Hazretleri ona niçin gelip oturmuyorsun dedi. O da oruçluyum diyerek nafile oruç tutmakta olduğunu bildirdi. Halbuki fıkıh kitaplarında nafile oruç tutan davet edilirse orucunu bozabilir diye yazmaktadır. Ona gel bize uy dedi. Fakat gelmedi. Tekrar gel bize uy. Sana Ramazan günlerinden bir günde tutulan oruç sevabı kadar hediye edeyim dedi. Fakat o kimse söz tutmayıp inadında ısrar etti. Bunun üzerine talebelerine bu adam Allahu Teala'dan uzaktır. Siz onu terk ediniz buyurdu. O oruçlu kimse son derece zahit bir kimse idi. Fakat Behaeddin Buhari Hazretlerinin sözüne pek iyi demeyip muhalefet göstermesi sebebiyle ne namaz ne de niyaz kaldı. Tamamen dünyaya tapmaya başladı ve felakete düştü. Behaeddin Buhari Hazretleri Buhara köylerinden bir köye gitmişti. Şeyh Hüsrev adında bir zatın evinde misafir oldu. O akşam Şeyh Hüsrev o köyde bulunan bütün alimleri ve ileri gelenleri evine davet etti. Hep birlikte yemek yediler. Yemekten sonra Behaeddin Buhari Hazretleri ev sahibi Şeyh Hüsrev'e git kapıya bak kim var buyurdu. Gidip baktı ki köy halkından Yusuf adında biri bir kap içinde armut getirmiş kapıda bekliyordu. İçeri girmesine müsaade edildi. O da içeri girip elindeki armut dolu kabı Behaeddin Buhari Hazretlerinin önüne koydu. Behaeddin Buhari bu armutları nereden aldın dedi. O da aldığı yeri söyledi. Behaeddin Buhari Hazretleri bir müddet susup sonra ev sahibine bu armutları büyük bir kaba boşalt gel dedi. Ev sahibi armutları büyük bir kaba boşaltıp ortaya koydu. Behaeddin Buhari Hazretleri armutlardan birini alıp getiren kimseye verdi. Sonra diğer armutların orada bulunanlara dağıtılmasını emretti. Dağıtıldıktan sonra hiç kimse kendine verilen armudu yemesin, beklesin buyurdu. Sonra armutları getiren Yusuf adlı köylüye dönüp armutları getirmekteki maksadı nedir bilir misin dedi. Getiren kimse efendim Bana köyümüze bir zat geldi dediler. Ben de sizi görmekle şereflenmek için bu armutları satın alıp size hediye getirdim. Fakat küstahlık edip armutların içinden birine bir işaret koydum ve en alta yerleştirdim. Eğer o zat evliya ise bu armudu bulup bana verir diye düşündüm dedi. Öyleyse elindeki armuda bak. O işaret koyduğun armut mu buyurdu. Evet efendim, o armuttur dedi. Bundan sonra Behaeddin Buhari Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala'nın evliya bir kulunu bir kimsenin denemesi uygun değildir. Fakat işaretlediğin armutu bulup sana vermeseydik, sen bizden uzak kalır ve çok zarar görürdün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği yolda bulunan kimseyi imtihana hacet yoktur. Armutları getiren kimse yaptığı işten dolayı çok pişman olup Behaeddin Buhari Hazretlerinden af ve özür diledi. İnşallah yarın da aynı konuya devam ümidiyle hoşça kalın efendim.